Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Emekli Tuğgeneral deprem sonrası Türkiye için sinsi planı duyurdu. Herkes uyanık olsun, hemen yasaklansın. Değerli izleyenler, Ferda Yıldırım'ın YouTube kanalına konuk olan Naim Babüroğlu'nun işte o kritik uyarıları, bu deprem birileri için fırsattır. Türkiye kaldığı bu ortamdan memnun olan ülkeler var. Türkiye enerjisinin tüm gücünü oraya aktarmak zorunda kaldı. O zaman tam zamanıdır. Neyin tam zamanıdır? Güney Kıbrıs'ın kısa sürede NATO üyesi olması için, İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya girmesi için engellerin ortadan kaldırılmasıdır. Rusya-Ukrayna savaşında tarafsız politika izleyen Türkiye'ye Moskova'ya yaptırım konusunda baskı uygulayacaklardır. Doğu Akdeniz ve Ege konusunda bizi zora düşürebilirler, bu durumu bir fırsat olarak kullanabilir. Bu komplo teorisi değil, tarihi gerçektir. Kürdistan devletini kurmak istiyorlar, çok uyanık olmamız lazım. Askeri literatüründe geri bölge emniyeti diye bir kavram var. Eski savaşlarda geri bölgelerde isyanlar oldu. Bu isyanlar ordunun bir bölümünün oraya gönderilmesine sebep oldu. Geri bölgeniz göçmenler yüzünden tehlikeye düşer. Hatay'da yüz otuz kilometre sınırı olan İdlib bölgesi var. Burada ve buraya yakın konumlarda bazı ülkelerin maşası olan terör örgütleri var. Onun için uyanık olmamız lazım, deprem felaketi önemlidir. Ama deprem sonrası jeopolitik durum daha önemlidir. Batı sınırlarımız açılmalıdır, göçmenlerin istediği yere gitmesine izin verilebilir. Yabancı ülkelerde, yabancıya konut satışının belli sınırlaması var. Hatay, Kahramanmaraş, Kilis ve Osmaniye gibi bölgelerde toprak satışı sınırlandırılmazsa demin bahsi geçen süreçler yaşanabilir. Geri kabul anlaşması ivedilikle iptal edilmelidir. Yabancıya toprak satışı yasaklanmalıdır.